Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı yapacağım. Tatlımızın adı kolay şöbiyet tatlısı. Malzemelerim 20 adet baklavalık yufka, 2 bardak süt, yarım su bardağı irmik, 1 kase ceviz veya fındık, şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su, birkaç damla limon. Üzeri için 200 gram tereyağı veya margarin. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bu güzel tatlımızın yapımına geçelim. Evet, şimdi ilk başta şerbetimizi hazırlayacağız. Klasik normal bildiğiniz şerbet hazırlıyoruz. 2 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı da sıcak su kullanıyorum. Evet, 3 su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Ocağımızın altını açalım. Biraz şekerimizi eriyene kadar karıştıralım. Evet, şimdi şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra birkaç damla limon damlatalım. Ondan sonra bir 5 dakika daha kaynatıp şerbetimizin altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Evet, şimdi tatlımızın içini hazırlıyoruz. İrmiğimi tencereme koydum. 2 su bardağı sütümü de ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Ocağımızın altını da açtık. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar, koyulaşana kadar pişirelim. Evet, irmiğimiz güzelce koyulaştı. İstediğimiz kıvama geldi. Koyu olacak kıvamı. Evet, şimdi altını kapatıyorum. Soğuması için başka bir kaba alalım. Biz de bu arada yufkalarımızı hazırlayalım. Baklavalık yufkamızı tezgahımıza serdik. Şimdi kare şeklinde keseceğiz bunları. Şöyle bıçak yardımıyla. Biliyorsunuz baklava yufkası çabuk kurur. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor bu kesim aşamasında. 4 eşit parçaya bölüyoruz. Evet, şimdi tekrar yine aynı şekilde 4 parçaya bölüyoruz. Kare şekli veriyoruz.
Evet, güzelce kare şeklinde kestikten sonra baklavalarımızın içine hazırladığımız irmikli muhallebimizi koyacağız. Şimdi bir tatlı kaşığı yardımıyla muhallebimizden alalım. Tam ortasına koyalım. Hepsine koyuyorum ben şimdi. Evet, şimdi fındık koyalım. Fındığımızı da ekledikten sonra artık şekil verme zamanı geldi. Şimdi üçgen şekli verip kapatıyoruz. Şöyle bastırın. Gayet kolay, hiçbir zorluğu yok. Şimdi tepsime koyuyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapıp hazırlayalım. Tepsimize koyarken şöyle şu ucuna gelecek şekilde kapatalım ki yufkalarımız açılmasın. Üst üste gelecek şekilde tepsimize dizelim. Şekil verdiğimiz baklavalık yufkalarımıza şimdi eritmiş olduğum tereyağını üzerine gezdiriyoruz. Eritilmiş tereyağımızı da üzerine güzelce gezdirdik gördüğünüz gibi. Şimdi ısıtılmış 200 derece fırında güzelce üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Şimdi bir 5 dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Ondan sonra şerbetimi dökeceğim. Evet, baklava yufkamızın ilk sıcaklığı gitti. Şimdi güzelce şerbetimizi dökelim. Eğer fırından çıkar çıkmaz şerbeti koyarsanız tatlınız yumuşacık olur. Ama benim gibi çıtır çıtır seviyorsanız biraz ılıdıktan sonra şerbetini dökün. Evet, şimdi güzelce şerbetimizi dökelim. Evet, şerbetimizi de döktük. Muhteşem gözüküyor. Tatlımızı şerbeti çekene kadar bekleyelim. Biraz da soğusun. Ondan sonra servis yapacağız. Tatlımız soğudu ve şerbetini de çekti. Şimdi servis yapacağım. Şöyle iki tane alalım servis tabağımıza.
Şerbetinden de şöyle üzerine gezdirelim. Ben tekrardan üzerine şöyle güzelce fındık serpiyorum. İsterseniz evinizde fıstık da varsa fıstık da serpebilirsiniz. Evet, tatlımız servise hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Görünüşü de çok güzel, lezzeti de çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.